Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra video çekiyorum ve bugün sizlere nasıl uygulama logosu değiştirilir onu göstereceğim. İlk önce arama yerine Roblox Neon Logo, Roblox bir şeyler bir şeyler logo yazıyoruz işte. Bulduktan sonra basılı tutup resmi kaydet diyoruz, ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Kestirmelere giriyoruz. Burayı yanlışlıkla kesmişim, buna basın. Ana ekrana ekleye bas. Uygulamanın ismini koy.